Arkadaşlar merhaba. Bugün 27 Aralık Cumartesi. Bir Kızılay'a gitmem gerekiyordu. Araçla gitmeyeceğim. Metroya binip gitmeyi düşünüyorum. Gerçekten çok uzun yıllardır da binmemiştim. Bakalım ya. Havalar da çok soğudu. Yani kar atıştırdı ama pek tutmadı. Birkaç gün karlı gösteriyor Ankara. Bakalım ya. Burası Eryaman 5. Etap metro istasyonu. Ya en son gerçekten yani bu ne zaman bindiğimi hatırlamıyorum arkadaşlar metroya. O zamanlar tabii bilet falan vardı. Benim kıza sordum. Metroda dedim hani kredi kartı geçiyor mu diye. Geçiyor dedi, bakalım ama bilemedim ya. Ay. Kredi kartı geçiyor mu?
Geçiyor abi.
Nerede?
Kırmızı alana sabit 200 saniye kadar sabit tutun şuraya.
Başkent kart dediği için.
Çekin abi.
Kredi kartı.
Çift ücret almasın diye.
Teşekkürler. Epey zamandır metroya binmeyince bilmiyorum ki ya. Kolay gelsin.
Ankara'da ilk metro 1997'de açılmıştı. O zaman tabii Kızılay'la sadece ben Batıkent'e kadar bir mesafesi vardı. Daha sonra ne bileyim Törekent'e kadar uzattılar yani yıllar içinde. Şu anda Eryaman'dan Kızılay'a yaklaşık yani 35 dakika gibi bir zamanda gidebileceğim. Yani kızdan biliyorum. Yani uzun yıllardır bilmediğim için süreyi de tam bilemiyorum. Yani o yani 35 dakikada ciddi olarak yani bayağı bir zaman. Sonuçta yani gidilecek mesafe 30 kilometre. Yani metronun şöyle bir avantajı olabilir. Sıcak yani şu anda. Yani dışarısı yani sıfıra düşmek üzere. Bugün de biraz kar yağdı ama tutmadı. Havada şu anda aslında sert. Bayağı bir sert. Yalnız bu metro işini ben sevmedim arkadaşlar. Ya koltuk pozisyonları falan çok bir acayip karşı karşıya. İnsanlar hep birbirlerinin yani yüzlerine bakarak yani gitmesi çok zor yani. İster istemez elinize telefon alıyorsunuz. Telefonda da tabii internet çekmiyor çoğu yerde. Kapalı alana girildiği zaman artık çoğu oyun oynuyor, bakıyor. Ne bileyim ya. Öyle garip bir şey. İlk açıldığı zamanlarda bu cep telefonu çok yaygın olmadığı zaman insanların ellerinde kitaplar vardı. Gerçekten yani çok sayıda kitap okuyan insanlar vardı. Şu anda yani ben vagonlara bakıyorum. Yani bir tane bir kadın gördüm ya kitap okuyan. Başka da hiç kimseyi görmedim. Herkes elinde telefon. Genelde oyun oynuyorlar yani dikkatimi o çekti.
Burası Meşrutiyet çıkışı diyordu ya ama tabelada. Bakalım nereye çıkacağım ya. Hani içerisi labirent gibi olmuş. Kalabalık var ama yani böyle genelde hani gençler yani boş boş geziyorlar gibi geliyor ama bilemedim ya. Evet, bulvara çıktık. Şöyle aşağı meydana doğru bir yürüyelim. Geçmiş yıllarda yani 80'li 90'lı yıllarda bu sağ tarafta Gima mağazası vardı. Tabii şimdi o kalmamış. Hala piyango bileti alan insanlar var. Çok ilginç ya. Ali Haydar. Ankara'nın meşhur biletçisi. Kızıma sormuştum ya siz arkadaşlarınızla nerede buluşuyorsunuz diye. Ya da Koton'un mağazasının önünde ya da şu Güven Park çıkışı metronun orada. Yani bu eski yeni Karamürsel'in orası. Yani geçen böyle hani 40-50 yılda insanlar hep aynı noktada buluşmuşlar. Çok ilginçtir. Değişmemiş yani buluşma noktaları.
Şu karşısı Kızılay AVM iflas etmiş galiba. Hiç de ömrümde bir kere bile girmedim ya. Ne zaman açıldığını bile tam bilemiyorum. Galiba 2011 ya da 14 gibi bir şeyde açıldı galiba. Çok uzun yıllar orası inşaat olarak kaldı. Ben gençliğimden hatırlıyorum. İnşaat olarak duruyordu yani. Etrafı böyle yine panolarla, korumalarla çevrilmişti. Öylece bekliyordu yani.
Al benim sana. <laughs> Allah razı olsun. Hadi görüşmek üzere.
Şuradan bir karşıya geçelim. Hava açık ama gerçekten soğuk arkadaşlar. Yani tahminim yani 2 derece falan ciddi ciddi kesiyor. Ankara'nın ayazları başlıyor ya. Artık gerçi mevsimler de değişti. Eskiden 10. ayda başlardı. 10. ayın ortasından itibaren geceleri ciddi soğuk olurdu. Şimdi bakın yani yeni yıla gireceğiz ya, ocağa gireceğiz. Daha yani 1-2 gündür soğumaya başladı.
Kızım abisiyle birlikte parklarda oynasın diye. Lütfen sizler de evladımın bu
Ayıp ediyorum.
Hey gidi yıllar hey. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki. Arkadaşlar o zamanlar yani öyle bir iletişim kuracak telefon falan yoktu yani öyle bir şey. Sadece ev telefonları vardı. Hani cep telefonuymuş falan o tür şeyler yoktu. Yani benim kızım bana soruyor ki baba diyor nasıl buluşuyordunuz yani telefon falan olmadan. Ben de diyorum ya belirli bir gün ve saat veriyorduk. İşte ya Yeni Karamürsel'in önü ya Gima'nın önü diyorduk yani şu an yeni Kot'un olan yerde. Şu saatte diyorduk. O gün o saatte gelip buluşuyorduk. Şöyle bir şey olabiliyordu. Tabii bazen hani aksaklıklar olabiliyordu. Bir yarım saat bir opsiyonumuz vardı. Yani yarım saat gecikildiği zaman artık yani vazgeçerdik yani. Vazgeçer giderdik yani. Ama bu çok çok nadir olurdu. Mutlaka beklenilirdi. Yani şöyle bir kararlaştırıldığı zaman ağaç etmediğini de tembihlenirdi. Hatta bazen öyle biraz gecikmeler falan yapıldığı zaman ya artık kök saldık diye öyle bir terimler kullanıyorduk, kök salmak.
Her 6 ayda bir şey oluyor.
Şurada eskiden meşrubat büfesi vardı ama halk ekmeğe çevirmişler. Şu Güven Park'ın içine doğru bir girelim ya.
Çok uzun zaman oldu arkadaşlar. Çok uzun zaman. Ağaçlar da yapraklarını iyice döktü. Artık döksün normal. 2026'ya gireceğiz. Ve Güven Park anıtımız. Türk, Öğün, Çalış, Güven. Hey gidi yılları. Eskiden grevler falan olduğu zaman burada yapılırdı. Tabii şeydi, bir de hani kötü yönü vardı. Özellikle gece falan. Biraz hani tinerciler falan bayağı bir çoktu. Şu anda tabii bilemiyorum. Var mıdır yok mudur hiçbir fikrim yok. Kızılay'daki gökdelen.
Siz bir kahve ve avra toplantı
Bugün çıktığım aslında iyi geldi bana ya. Böyle bir hava almak, biraz dolaşmak. Biraz enerji depolattırdı bana.
Yalnız şunu anladım. Gerçekten bu 80'li 90'lardan genç olmak gerçekten güzelmiş. Arkadaşlıklar, dostluklar, insan ilişkileri gerçekten bayağı bir ileri seviyedeydi. Hani teknoloji hayatımıza girdi ama mutlaka yani faydaları var. Ama insanlık açısından baktığımız zaman alıp götürdükleri de çok çok fazla diye düşünüyorum yani. Şöyle düşünüyorum. Hani o zamanlarda hani bir söz verdik. Dedik ki yani işte bilmem şu gün, şu saatte burada buluşalım. Artık o üstümüze büyüktü. Bakın yani haber verme imkanı bile yok. Hani ben gelemiyorum, gecikiyorum, öyle bir şeyler yok. Onu yapmak zorundaydık. Belki de bilmiyorum bu yaşıma geldim. Onun alışkanlığı var. Ağzımdan bir söz çıktığı zaman gerçekten üstümde öyle büyük oluyor ki o mutlaka olmak zorunda. O olmadığı zaman uykularım kaçıyor. Hey gidi geçmiş yıllar hey. Neyse yavaştan bir dönmek istiyorum ya. Artık kışa geldik ya, havalar da erken kararıyor. Ben eve gidene kadar herhalde kapkaranlık olur diye düşünüyorum.
Metronun Meşrutiyet çıkışı bulvarın bu tarafına, yani bu eski, yani Gima'nın olduğu tarafa, Yüksel Caddesi tarafına çıkıyor. Bulvar tarafı da Güven Park'a çıkıyor galiba.
Ama sınava girince ben sınav anlayışım yok. Bir eksim yok. Sadece sınav anı eksim yok.
Giriş burası. Yüksek nüfuslu yerlerde yaşaması gerçekten zor. Yani Ankara böyle olduysa İstanbul'u hiç düşünemiyorum bile. İnsanın hayatı yollarda, trafikte geçiyor, kalabalıkta geçiyor.
İnelim önce ya. İnelim ya.
Anladığım kadarıyla ya bu toplu taşıma işleri gerçekten sıkıcı. Onu anladım yani. Otobüs olsun, metro olsun. Hani metro rahat diyorlar ama bana hiç rahat da gelmedi.
Ciddi ciddi hava karardı. Az kaldı. Çok şükür geldim.
Sayın yolcularımız, trenimiz
Evet, resmen akşam oldu. Saat de o kadar geç değil arkadaşlar, 6. Kış mevsiminin özelliği. Arabam da buz gibi olmuş. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenen, abone olan, hype yapan herkese tek tek teşekkür ederim arkadaşlar.